Sahnede kalp krizi geçirmişti. SEVCAN ORHAN hayatını kaybetti. Türk halk müziğinin sevilen ismi Sevcan Orhan'dan gelen acı haber tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Dün gece Kuzey Kıbrıs'ın Lefkoşa kentinde verdiği konser sırasında aniden fenalaşan ünlü sanatçı sahnede geçirdiği kalp krizi sonucu kaldırıldığı hastanede tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. bin dokuz yüz seksen iki doğumlu olan SEVCAN ORHAN kırk üç yaşında hayatını kaybetti. Olay dün akşam saat on sıralarında meydana geldi. Lefkoşa'daki açık hava konserinde sahne alan SEVCAN ORHAN dinleyicileriyle birlikte türküler söylerken bir anda mikrofonu bırakıp yere yığıldı. Görgü tanıklarının ifadesine göre sanatçı türkü sırasında bir an duraksadı, elini göğsüne götürdü ve ardından olduğu yere çöktü. Sahnede kısa süreli bir panik yaşanırken orkestra üyeleri ve sahne arkasındaki ekip hemen müdahalede bulundu. Konser alanında hazır bulunan sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla en yakın hastaneye kaldırılan Orhan'ın kalbinin durduğu, olay yerinde yapılan kalp masajına rağmen hastaneye ulaşana kadar hayata döndürülemediği öğrenildi. Doktorların yaklaşık kırk beş dakika boyunca tüm müdahalelerine rağmen genç sanatçı hayata tutunamadı ve saat yirmi iki kırk yedide yaşamını yitirdiği açıklandı. Acı haberi ilk olarak kardeşi ve aynı zamanda orkestra şefi olan Cihan Orhan sosyal medya hesabından duyurdu. Gözyaşları içinde yaptığı paylaşımda "Canım ablamı kaybettik, acımız tarifsiz, türkülerin susuşu bu kadar derinden olurmuş meğer" ifadelerini kullandı. Sanat camiası da haberi duyduktan sonra yasa boğuldu. Aralarında Sabahat Akkiraz, Zara, Kubat, Yavuz Bingöl gibi isimlerin de bulunduğu birçok sanatçı taziye mesajları yayınladı. T R T ve birçok özel kanal yayın açıkışlarını değiştirerek Sevcan Orhan'ın eski konserlerine ve söyleşilerine yer verdi. bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul'da dünyaya gelen SEVCAN ORHAN aslen Erzincanlıydı. Henüz altı yaşındayken bağlama çalmaya sanat başlayan sanatçı müzik kariyerine çok küçük yaşlarda adım attı. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı mezunu olan Orhan, yıllar boyunca hem T R T ekranlarında hem de özel kanallarda çeşitli müzik programlarıyla izleyicileriyle buluştu. Onlarca albüme ve yüzlerce konsere imza attı. Aynı zamanda Türk halk müziğine kazandırdığı genç yeteneklerle de tanınıyordu. Özellikle kadın sanatçılar arasında halk müziğinin güçlü temsilcilerinden biri olarak görülen Orhan, yumuşak sesi, güçlü yorumuyla geniş bir dinleyici kitlesine sahipti. Son dönemde sosyal medya üzerinden gençlerle türkü buluşmaları yapıyor, Anadolu'nun zengin müzik mirasını yeni nesillere aktarıyordu. Cenaze töreni İstanbul'da yapılacak. Ailesinden gelen bilgiye göre Sevcan Orhan'ın cenazesi Kuzey Kıbrıs'tan bugün akşam saatlerinde İstanbul'a getirilecek. Yarın sabah İstanbul'da Karacaahmet Mezarlığı'nda düzenlenecek törenle toprağa verilecek. Cenazeye sanat camiasının yanı sıra çok sayıda sevenin de katılması bekleniyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.